Günümüzün hızlı üretim ortamında verimli dokümantasyon ve tasarım amacının net bir şekilde iletilmesi her zamankinden daha kritik. Solid Edge iki bin yirmi altı, mühendislik dokümantasyonunu oluşturma, yönetme ve paylaşma biçiminizi dönüştüren Drafting, teknik resim ve Model-Based Definition M B D özelliklerine güçlü geliştirmeler sunuyor. Yapay zeka destekli otomatik çizim oluşturma. Öncelikle, yapay zeka destekli A I-Powered Automatic Drawing Generation özelliğimiz iki D dokümantasyonda devrim yaratıyor. Çizimleri otomatik olarak yüzde yetmiş ila seksen oranında tamamlanmış şekilde üretiyor. Akıllı görünüm yerleşimi, ölçülendirme ve şablon seçimi ile ortogonal, kesit ve izometrik görünümler teknik resim standartlarınıza uygun kalarak ele alınır. Ayrıca çizimlerinizi sonlandırmadan önce özelleştirme imkanına da sahipsiniz. Bu, manuel çalışmayı ve hataları önemli ölçüde azaltırken tam kontrolü elinizde tutmanızı sağlar. Dokümantasyon netliği ve yönetimi. Dokümantasyon netliği ve yönetimi için de büyük yükseltmeler ekledik. Bu örnekte Synchronous Technology kullanarak bu parçada değişiklikler yapacağız. Bunu yaparken yeni Revision Table, revizyon tablosu, çizim değişikliklerini açık bir tablo biçiminde otomatik olarak izler ve yönetir. Böylece üreticilerin her zaman en son sürümlerle çalışmasını sağlar. Kurulumu kolaylaştırmak ve yeniden çalışmayı en aza indirmek için gelişmiş dokümantasyon araçlarıyla sorunsuz bir şekilde bütünleşir. Ayrıca ekipler arasında iletişimi standartlaştırmak ve şirket standartlarını garanti etmek için hem üç D P M I'ya hem de drafting'e özel kullanıcı tanımlı semboller ekleyebilirsiniz. Görsel iletişim ve hassasiyet. Gelişmiş Hole Tables, delik tabloları, uyum sınıfı, fit class ve tolerans bilgisini otomatik olarak alır. Böylece kritik spesifikasyonların belgelenmesini hızlandırır ve hepsinin tek bir yerde olmasını sağlar. Montaj decallerinin gölgeli çizim görünümlerinde görünür olmasıyla görsel iletişim gelişir. Bu da imalat ortamındaki netliği artırır ve denetim hatalarını azaltır. Yeni Midplane Reference Plane özelliği tek tıklamayla oluşturma sayesinde karmaşık geometri dokümantasyonunu basitleştirir ve tasarımdan üretime kadar herkesin tam olarak ihtiyaç duydukları bilgiyi görmesini sağlar. Genişletilmiş M B D yetenekleri. Genişletilmiş M B D yetenekleri sayesinde parçalar, sak levhalar ve montajlar için birden çok kesite sahip görünümleri üç D P D F'lere aktarabilirsiniz. Bu, iç tasarım detaylarının sonraki ekiplerle ve harici iş ortaklarıyla iletişimini kolaylaştırır. Gelişmiş üç boyutlu P D F'ler aynı zamanda J T ve STEP formatlarını da destekleyerek tedarik zinciriniz boyunca sorunsuz işbirliği sağlar. Solid Edge iki bin yirmi altı, dokümantasyonu kolaylaştırırken en yüksek netlik ve doğruluk standartlarını koruyan gerçek performans kazanımları sunar. İster masa üstünde ister dijital formatlarda olsun, artık tasarım amacını her zamankinden daha etkili bir şekilde iletmek için araçlara sahipsiniz.